Katil!
Olmaz. Olmaz. Ne senden bize, ne bizden sana kardeşlik olmaz. Bu saatten sonra olmaz.
Yazık. Hepinize yazık.
Haklı. Ne benden onlara ne de onlardan bana kardeşlik olmaz.
Gülfem.
Hiçbir şey değişmeyecek. Değişmeyecek. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ben bugün yine atölyeme gideceğim. Günüme devam edeceğim. Ha bir de tabii annemle ilgileneceğim. Ah, annem dedim. Ben annem dedim. <laughs> Son zamanlarda en fazla yaptığım şey bu sanırım. Sonsuz saçmalamak.
Gülfem.
Ya ben bir ailem var zannederken bile bir aileye ihtiyaç duymadım. Ben 18 yaşımda kapıyı çekip çıktım. Benim bir şeye ihtiyacım olmaz ki. Ne akıl hastası bir anneye ne de gökten zembille inmiş kardeşlere. Ben Gülfem Sipahi'yim. Gülfem Sipahi'nin de bir şeye ihtiyacı olmaz. İhtiyaç dediğin şey nedir ki? Zaaf ve zayıflıktan başka hiçbir şey değil. Benim de ilgi alanıma girmiyor.
Zamana ihtiyacım var Gülfem. Hepimizin zamana ihtiyacı var.
Hadi abla kalkayım ben artık.
Ya Çiçek, doğru söylüyorsun değil mi? Ya Gülru başka bir şey söylemedi mi?
Ya kızım Allah aşkına ne diyecekmiş söyle de biz de bilelim.
Vallahi söylemedi abla. Hatta birkaç kez konuyu açmaya çalıştım, geçiştirdi durdu.
Ya Mesude, Allah aşkına şu konunun bir adını koyun ya. Vallahi kurdeşen dökeceğiz ya.
Konu falan yok.
Gülru, ablam iyi misin?
İyi de laf mı abla ya? Şunun haline baksana.
Gayet iyiyim. Çünkü düşünecek ya da konuşacak bir konu yok abla.
Ya açık açık söylesene Gülru Hanım. Hı? Ne söyledi sana Gülfem? Söyle de biz de bilelim.
Spor salonunun acısını çıkarmak için boş boş konuşma Yonca.
Ya tamam lütfen. Lütfen kızlar kurban olayım hatırım için yapmayın.
Ben sana bir dolu dolu konuşurdum ama ablam hatırım için dedi.
Abla, ben bu konuyla ilgili son kez konuşuyorum. Ve ben sizden bu konuyla ilgili değil soru sormak, tek bir şey bile düşünmenizi istemiyorum. Ben size...
Sen! Sen! Sen!
Abla!
Sen Gülru! Hep sen! Sen düşünmemizi istemiyorsun. Sen konuşmamızı istemiyorsun. Sen istemiyorsun. Sen izin vermiyorsun. Hep sen, hep sen, hep sen değil mi? Sen dün geceden beri biz neler yaşadık biliyor musun? Neler gördük, neler duyduk biliyor musun? Sen sadece dün gece duyduğunu biliyorsun. Ama bizim için evveliyatı var. Bunu biliyor musun?
Ya Mesude Allah'ını seversen kızın bebeğini düşün ya. Bak başka bir şey demiyorum yani.
Evveliyatı var ne demek?
Önce sen bizim sorumuza cevap vereceksin. Dün gece ne olduysa önce sen anlatacaksın. Yeter artık. Her şeye sen karar veremezsin Gülru Hanım. Biz bir aileyiz ve dün gece ne olduğunu bilmeye bizim de hakkımız var. Gülfem ne dedi? Önce sen onu söyleyeceksin. Gülfem ne dedi Gülru? Gülfem sana ne yalan söyledi? Ne yalan söyledi sana?
Benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Ben söyleyeyim. Biz kardeşiz dedim. Ben de bahçıvanın kızıyım. Biyolojik olarak.
Ben bu yalanı dinlemek istemiyorum.
Gülru, benim için de senin için olduğu kadar anlamsız. Senin için olduğu kadar imkansız. Sana, hepinize ne kadar haksızlıksa bana da o kadar haksızlık. Ama gerçek bu Gülru. İstediğin kadar reddet. Ben de reddettim. Bütün kalbimle, bütün benliğimle, öğrendiğim andan beri sadece reddettim. Ama biz ne dersek diyelim, kelimeler de, duygular da gerçekleri ortadan kaldırmaya yetmiyor. Evet, aramızda ikimiz için hiçbir anlamı olmayan bir kan bağı var.
Bunu neden yapıyorsun?
Bunu ben yapmıyorum Gülru. Annem babana aşık olmuş. Baban askermiş, anneme karşı koymamış.
Gülfem yeter artık.
Anneme umut vermiş.
Palavra! Hepsi palavra, hepsi o hasta kadının palavraları.
Annem onu beklemiş.
Yalan söylüyor annen.
Bütün kalbiyle, bütün umuduyla.
Annen yalan söylüyor, sen de yalan söylüyorsun.
Elinde o tesbihle beklemiş.
Yeter, sus artık. Sus!
Bir mektupla terk etmiş Gülru. Bir mektupla hiç sevmedim ki demiş. Bir mektupla hayatından çıkarıp atmış.
Gülfem,
Annemi eski, değersiz bir anı yapmış.
sen de annen kadar hastasın. En az annen kadar hastasın sen de.
Gülru annem hamile olduğunu fark etmiş. Mektuptaki adrese gitmiş. Orada da babanla annenin düğününü görmüş.
Sakın, sakın annemin diline dolama. Sakın annemin diline dolama.
Baban varlığımdan bile habersiz annenle evlenmiş. Benim olduğumu bilmeden öldü. Kızının varlığından habersiz öldü.
Onu sen öldürdün! Babamı sen öldürdün! Sen öldürdün onu! Bu kadın babamızı öldürdü! Hepiniz unuttunuz mu? Unuttunuz mu hepiniz? Gülfem, bu anlattığın kardeşlik masalı şu kadar bile doğruysa, gerçekse, bu sadece seni kendi babanın katili yapar. Kızı babamızı, Annesi de annemizi öldürdü.
Ne? Ne dedin? Ne dedin?
Ne demek? Anne ne?
Abla, anne. Sen ne diyorsun?
Annemiz...
Anne. Anne. Anne! Anne!
Hayır hayır hayır.
Anne!
Hayır hayır hayır.
Anne!
Allah'ını seversen.
Anne! Anne! Anne!
Mesude gel buraya gel.
Anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.